Şimdi burada cehennem buysa cennet nedir? İşte cenneti tanımladık.
Şimdi insanların, ben tabii çok özellikle üzerinde durduğum konu insanların bu kavramlarla korkutulması. Tabii bu arada yani programımızın artık yavaş yavaş sonuna gidiyoruz.
Evet.
E, tabii dinler arası diyalog denilen bir zırva var.
Evet.
Onu da söylemek istiyorum. Benim düşüncem o konuda tırnak içinde zırva e, bu konusu.
Evet.
Eğer yani e, ehli İslam olursa bir kişi dinler arası diyalog lafını bile uzaktan yakından etmemesi lazım. E, dünyada bu e, Amerika tarafından veyahut da Amerika'ya yön veren güçler tarafından ortaya atılan ılımlı İslam hakkında ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de e, bu kavramları, dini e, kullanmasını, e, Allah'la ile Allah ile Türk toplumunu aldatması konusunda e, fikirlerinizi de son olarak alalım sizden.
Evet. Evet, şimdi dinler arası diyaloğun ana mantığı şudur. Sant Paul ile Ebu Zer'i aynı masaya oturtmaktır. Şimdi bu imkanı olmayan bir şeydir bakın. Sant Paul der ki, ey arpa sen devamlı olarak ilham ve vahiy kaynağısın der. Ve Tanrı'nın mabetleri açlık dolayısıyla açılmıştır der. Şimdi siz bunu alıp da Ebu Zer Gıfari ile aynı masaya oturtamazsınız. Bir kere Allah Kur'an-ı Kerim'de dinler kavramından bahsetmez. Allah İbrahim Aleyhisselam'ın İslam peygamberi olduğunu söyler. Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın İslam peygamberi olduğunu söyler. Yahudilik ve Hristiyanlığı ise bu gerçeklerden sapmış kavimler olarak tanımlar. Yani esasında bakın bütün peygamberlerin ana söylemi lehul mülktür. Mülkten sapanlar hizipleşirler. Ondan dolayı da Kur'an-ı Kerim'de şeytanı tanımlarken onun hiziplerine uymayın, o Kur'an'ı size okutturmaz, unutturmaya çalışır der. Şimdi küresel kapitalizmin dini yoktur. Küresel kapitalizm kendisine muhalif olabilecek, kendi söylemlerini çökertebilecek doğal, tabii anti, antikapitalist refleksleri ortadan kaldırmak için onları ılımlılandırmak, onların içini boşaltmak gibi stratejiler kullanır. Bu dinler arası diyalog dediğimiz şey mutlak anlamda kapitalizmin oyunudur. Emperyalist bir projedir. Yani Haçlı ile, Haçlı ile Hazreti Peygamber'i karşılıklı mütakereye oturtmak gibi bir şeydir bu. Yani kelime-i şehadetten Hazreti Peygamber'in adını çıkarma haysiyetsizliğinin tavan yapma noktasıdır.
Dinler arası diyalog.
Tabii ki kelime-i şehadetten
Ilımlı İslam için neler söyleyeceksiniz?
ılımlı İslam aslında bizim ana olarak anlattığımız şey o. Abdestli kapitalizm eşittir ılımlı İslam'dır. Yani aslında geçen kavram moderate, uysallaştırılmış, biçimlendirilmiş İslam'dır.
Peki şeyden nasıl kurtaracağız? Yani Türk halkını, Müslüman Türk halkını e, bu e, dinin kullanılarak kullanılmasından nasıl kurtaracağız?
Kur'an'ı okuyacaklar.
Çok büyük, büyük bir sıkıntı olarak önümüzde duruyor bu.
Tabii tabii bakın şu, şunu söyleyelim. Ee, Suudi Arabistan Kralı, e, Kral Fahd E, kişisel servetini söyleyeyim ben size. otuz iki, otuz iki milyar dolar nakit para. Riyad ve Cidde'de beş milyar dolar değerinde iki saray. Fransız Rivierası'nda bir şato. Boeing yedi yüz kırk yedi tipi bir uçak. Onlarca Cadillac araba. Marbella kasabasında iki yüz elli dönümlük alanda yaptırılmış bir saray. Bakın bu Allah Teala'ya isyan etmektir. Bu peygambere isyan etmektir. Şimdi Kral Fahd'a Suudi Arabistan'da karşı çıkan kimse yoktur. Neden? Kral Fahd dinin içini boşaltmıştır. Bunu nasıl yapmıştır bilir misiniz? Kur'an'ı okutmayarak, Kur'an'ın okunmasını yasaklayarak, sen anlamazsın edebiyatı yaparak, sen anlamazsın hocalar anlar. Siz bunu okumayın. Bakın bu gürültü tamamen şeytani bir gürültüdür. Ve Kur'an-ı Kerim'de der ki şeytan onları Kur'an'ı unutturmaya çalışır. Şimdi ifadeye bakın ne kadar vahim bir şey. Kur'an'ı bilen adamlara Kur'an'ı unutturmaya çalışıyor. Bu toplum Kur'an'ı kabul ediyor.
Şimdi soruyu böyle tersten sorsak mesela e, Türkiye'de Kur'an'ı cüzünden okuyan çok insanımız var. İmam Hatip liselerimiz var, ilahiyat fakültelerimiz var. Ama yani Türkiye'de de e, çok yaşamsal sorunlar var. Biz bu kadar Kur'an'ı okurken, e, Kur'an'ı anlarken, Kur'an üzerine ilimleri e, kendimizi eğitirken, yetiştirirken, ilahiyat fakülteleri, İmam Hatip liseleri, Türkiye neden bu sorunu yaşıyor? Kur'an'ı anlayamadığı için mi? Kur'an'ı okuyamadığı için mi?
Bizim Türkiye'de ve dünyada Kur'an'ı ana dilinde okuma, yani kendi dilinde okuma gibi bir rahatsızlığımız var. Kur'an'ı herkes kendi dilinde okumalıdır. Yani Türkiye'deki herkes Kur'an'ı Türkçe okumalıdır. Maalesef bahsettiğiniz topluluklar, İmam Hatip e, liselerinde okuyanlar, ilahiyatçılar e, çoğu, buyurun gidelim isterseniz e, soralım. Hatta bununla ilgili bir röportaj yapmanızı öneririm. Kur'an-ı Kerim'den beş tane ayeti Türkçe size sayamazlar. Ama Arapçasını o lafzıyla birlikte çok ideal bir şekilde okurlar. Bizim Kur'an'ın istediği şey bu değildir. Bakın Kur'an bir kabristan kitabı değildir. Kur'an cehalete teberrük edilip de mızrak ucuna geçirilecek bir kitap da değildir. Bir tılsım kitabı da değildir. Bir yaşam kitabıdır. Kendi dilinizde okumalısınız. Kendi anladığınız şekilde okuyup üzerine düşünme ve tefekkür etmelisiniz. Türkiye'de yapılmayan şey budur. Ve bundan dolayı dini alanda ruhban ve ahbarların söylemlerini maalesef dinselleştirerek insanlık Allah'a farkında olmadan şirk koşmaktadır. Bakın bu şirk çok tehlikeli bir durumdur. Allah'ın kabul etmediği tek şey şirktir. Kul hakkından bahsetmez Kur'an. Der ki bana şirk de gelmeyin der. Şimdi maalesef Allah'a
Bu son ifade ettiğiniz hususlar çok önemli. Yani gerçekten e, Türkiye'de kendisi dini anlamadığı için birilerinin din adına söylediklerini dinselleştirerek e, onların doğru din olduğunu kabul ederek insanlar davranmaya ve yaşamaya çalışmaktalar.
tabii
Bu gerçekten fevkalade büyük bir tehlike Türk toplumu açısından.
bunun delili de bakın. Bunun bir delilini söyleyeyim ben size. Zümer suresi üçüncü ayet. Der ki ey iman edenler, gözünüzü açın, kendinize gelin. Arı duru din, saf din sadece Allah'a aittir. Dolayısıyla Allah'ın kitabındadır.
Onun dışından bir takım adamları veliler edinerek, önderler edinerek, onlar bizi Allah'a yaklaştırsın diye biz onlara kulluk ediyoruz diyenlere gelince onların hükmünü Allah verecektir. Bakın Allah Teala diyor ki benim kitabımın dışında, benim peygamberimin dışında bir takım adamları veliler edinerek bunlar bizi Allah'a yaklaştırsın. Bunlar bize şefaat etsinler. Bunların sözü işte bak bunlar Kur'an'ı anlamış biz anlamayız şeklindeki yaklaşımlar şirktir. Allah'ın hüküm ve saltanatında Allah'a ortak koşmaktır. Son olarak e, cümlemi şöyle tamamlamak istiyorum. Şirk kelimesi, e, şu, e, şirket kelimesi de şirk aynı kökten gelir. Şimdi şirkette ne vardır? Bir yönetim kurulu başkanı vardır, değil mi? Böyle azalar vardır. Yani birkaç kişinin ortak yönettiği bir e, şeydir, kurumdur. Şirk de aynı biçimdedir. Yönetim kurulu Allah olan ve yönetim kadrosunda Allah'ın düşmanları olan bir kadroya biat etmektir şirk. Yani bu nasıl olacak? Allah'ın sözünü okumazsanız, Allah'ın peygamberini takip etmezseniz söylediğimiz düzlemde sizi getirirler bilmem ne bilmem ne diye kitaplarla uyutup Amerika ile müttefik olurlar. Sizin malınızı gasp eder ve sizi şirke saptırırlar.
Evet, son sözünüz e, Türk halkı e, ne yapsın? Son bir cümleyle Türk halkı için ne diyeceksiniz?
Türk halkı Kur'an-ı Kerim'i mutlak anlamda okusun, kendi dilinde okusun e, ve hiçbir surette Kur'an-ı Kerim ile çelişen söylemleri bir dini söylem olarak kabul etmesinler.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Bugünkü
Ben teşekkür ederim.